Hepinize merhaba arkadaşlar. Teknoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Mars Mission markasının H06 buhar nemlendiricisini inceleyeceğiz. Şimdi isterseniz videoya başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle kutunun dış tasarımına bakalım. Burada ürünümüzün fotoğrafını koymuşlar ve ürünümüz RGB'dir. Bunu da söyleyelim. Daha sonra ürünümüz kutusunun sağ tarafına baktığımızda burada RGB olduğunu belirtmiş. İki tane püskürtme modu olduğunu söylemiş ve mini portable olduğunu burada belirtmiş gördüğünüz gibi. Arka kısmında ise ürünle ilgili bilgiler var. Diğer tarafında da ise yine ürünle ilgili burada bilgiler vermiş bulunmakta. Alt kısmında üretici firmasını buraya belirtmiş. Şimdi isterseniz ürünümüzü kutusundan çıkartalım. Şöyle direkt paketli bir şekilde geliyor. İçinden bir adet ürün için Type-C girişli bir kablo çıkıyor ve kullanım kılavuzu içinde bulunuyor. Şöyle kullanım kılavuzu da bu şekilde. Burada Türkçe dili yok. Bunu da okuyamıyoruz tabii ki. Çevirebilirsiniz ama. Şimdi kutuyu kenara koyalım. Ve isterseniz bir ürüne bakalım. Şöyle paketten çıkartıyorum. Dış kısmı bu şekilde. Şu kısma sadece bir humidifier yazmışlar. Yani buhar nemlendiricisi yazmışlar. Burada Type-C portu var ve açma kapatma düğmesi burada mevcut. Alt kısmında yine ürünle ilgili bilgiler burada mevcut bulunmakta. Üst kısmı bu şekilde. Burada da RGB LED ışıklarımız mevcut. İsterseniz bir iç kısmına bakalım. Şöyle kapağını sağa doğru çevirdiğimizde direkt açılıyor. Yukarı kaldırdığımızda da bu şekilde açılmış oluyor. Bir tane borusu var. Bu şekilde de iç bölümü bu şekilde bulunmakta. Yani sadece bu olmasa bile bu kısmı, kapağını yani alıp bir bardağa koyduğunuzda direkt ürün çalışmaya başlayabilir. Şimdi isterseniz biz bunu su doldurup çalıştıralım. Arkadaşlar şimdi suyunu ekledim. Kapağını kapatıyorum. Daha sonrasında kablosunu da takıyorum şimdi. Evet, şu anda açıldı. Düğmesine bastığında şimdi çalışmaya başlayacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi şu anda bu şekilde hava vermekte. Üzerine bir iki saniye kadar basılı tuttuğumda RGB ışıklar yanmaya başlayacaktır. Şu anda gördüğünüz gibi. Eğer ki biraz daha üzerine basılı tutarsam daha farklı bir şekilde yanmaya başlar. Yani tek renk bir şekilde ışıklar yanmaya başlar gördüğünüz gibi.
Eğer ki hızlıca iki defa basarsam da püskürtme modu değişecektir. Ara vere vere püskürtmeler yapmış olacaktır arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tabi siz bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ürünün kullanım fonksiyonları bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi bu şekilde RGB bir buhar nemlendiricisi. Normalde bunların yanında bir tane sıvı gönderiyorlar fakat bunun yanında gelmedi. Eğer ki siz bunu alırsanız daha iyi olacaktır. Yani eğer ki burnunuz kapalıysa bu şekilde onun içine koyduğunuzda açılmış olacaktır diyebilirim size. Şimdi isterseniz burada videoyu sonlandırabiliriz. Bu arada ürünün fiyatını da söylemeden geçmeyelim. Ürünün fiyatı şu anda 300 ve 400 TL arasında internette değişmekte. Tabii ki siz araştırırsanız biraz daha uyguna bulabilirsiniz diyorum. Şimdi burada videoyu sonlandırabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha çok bu şekilde ürün inceleme videosu istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.